Cin Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. De ki, cinlerden bir topluluğun dinleyip şunu söyledikleri bana vahyolundu. Gerçekten biz hayranlık verici bir Kur'an dinledik. Doğruya ve hayra kılavuzluyor. Biz de inandık ona. Artık Rabbimize hiç kimseyi asla ortak koşmayacağız. Rabbimizin adı, kudreti, işi, gayreti çok yücedir. O ne bir dişi dost edinmiştir ne de bir çocuk. Doğrusu bizim beyinsiz Allah hakkında saçma lakırdı ediyormuş. Biz sanmıştık ki ne insanlar ne de cinler Allah hakkında asla yalan söylemezler. Gerçek şu ki insanlardan bazı erkekler cinlerden bazı erkeklere sığınırlardı da onların şımarıklık ve azgınlığını artırırlardı. Onlar tıpkı sizin sandığınız gibi Allah'ın hiç kimseyi diriltmeyeceğini sanmışlardı. Biz göğe gerçekten dokunduk da onu titiz ve güçlü bekçilerle ve kayıp giden ışınlarla, alevlerle doldurulmuş bulduk. Biz eskiden onun dinlemek için oturulan yerlerinde otururduk. Ama şu anda kim dinlemeye kalksa kendisini gözetleyen bir alev, ışık bulur. Doğrusu bilmiyoruz, yeryüzündeki şuurlulara şer mi istendi yoksa Rableri onlar için doğru ve güzel olanı mı istemiştir? Şu da bir gerçek ki bizden hayra yönelenler, barışçılar vardır. Ama bizden başka türlü olanlar da vardır. Dilim dilim yollar olmuşuz biz. Ve biz şunu sezdik. Biz yeryüzünde Allah'ı asla aciz bırakamayız. Kaçarak da onu aciz bırakamayız. Biz doğruya ve güzele kılavuzlayanı dinleyince ona inandık. Rabbine inanan kişi ne hakkının eksik verilmesinden korkar ne de tecavüze uğramaktan. Nihayet bizden Allah'a teslim olanlar da var, haksızlığa sapıp çizgiden çıkanlar da var. Allah'a teslim olanlar, işte onlar doğruyu ve hayrı aramışlardır. Haksızlığa sapanlar ise cehenneme odun olmuşlardır. Eğer yolda kıvamında yürüselerdi, onları bol bir su ile suvarırdık. Ki onları onun içinde imtihan edelim. Kim Rabbinin zikrinden, Kur'an'dan yüz çevirirse, Rabbi onu gittikçe yükselen bir azaba sokar. Hiç kuşkusuz mescitler Allah içindir. O halde Allah ile birlikte bir başkasına yakarmayın. Allah'ın yanında bir başkası için çağrıda bulunmayın.
Allah'ın kulu kalkmış ona yakarırken onlar onun üzerine keçeleşir gibi üşüşüyorlardı. De ki, ben ancak Rabbime yakarırım ve hiç kimseyi ona ortak koşmam. De ki, ben size zarar verme gücüne de, ışık ve aydınlık verme gücüne de sahip değilim. De ki, Allah'tan beni hiç kimse kurtaramaz ve onun dışında bir sığınak da asla bulamam. Ancak Allah'tan bir tebliğ ve onun mesajlarından bir şeyler sunabilirim. Allah'a ve onun Resulüne isyan edenler için cehennem ateşi vardır. Sürekli içinde kalacaklardır. Sonunda onlar kendilerine vaat edileni gördüklerinde yardımcı bakımından daha zayıf kim, sayı bakımından daha az kim bilecekler. De ki, bilmiyorum size vaat edilen şey yakın mıdır, yoksa Rabbim onun için uzun bir süre mi koyacaktır? Gaybı bilendir o. Gaybı konusunda hiç kimseyi yardımcı yapmıyor. Seçtiği bir elçi müstesna. Çünkü o, Resulünün önünden ve arkasından gözetleyiciler yürütür. Ki onların Rablerinin elçiliklerini hedefine tam ulaştırdıklarını bilsin. Allah onların katında bulunan şeyleri kuşatmış ve her şeyi inceden inceye sayıya bağlamıştır.